Yukarıdaki dizelerde altı çizili sözcüklerden hangisi dönüşlü bir fiildir? Arkadaşlar dönüşlü fiillerde ıl veya ın dediğimiz fiilden fiil yapım eklerinden biri mutlaka vardır. Ayrıca bu fiillerin yüklem olduğu cümlelerin gerçek özneleri vardır. Etken eylemlerde ise ıl, ın, ış veya laş dediğimiz yapım eklerinden hiçbiri yoktur. Şimdi dizelerimize bakalım. bir, üç ve beş numaralı fiillerde ıl, ın, ış veya laş dediğimiz yapım eklerinden hiçbiri olmadığı için bunlar etken çatılı fiillerdir. Dördüncü sözcük ise dık dik dediğimiz sıfat fiil ekini almıştır. Yani bu bir fiilimsidir. Dolayısıyla bunu da geçtim. Vurulmak fiili ise vurmaktan vurulmak olmuştur. Yani dönüşlülük ekini almıştır. Ayrıca bu fiil burada yüklem görevindedir ve bu fiilin gerçek öznesi de var. Vurulan kim? Ben. Burası gizli özne, aynı zamanda gerçek öznedir. Dolayısıyla vurulmuşun fiili burada dönüşlü bir fiildir. Bu nedenle bizim cevabımız B seçeneği olur arkadaşlar.